Şu anda dünyanın ayakta duran e, en eski kilisesinin önündeyiz. E, Aya Eleni Kilisesi üç yüz yirmi yedi yılında Konstantin'in annesi Helena tarafından yaptırılıyor. üç yüz yirmi yedi yılından bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar bu kilise faaliyetlerini yürütüyor. Hiçbir şekilde e, bu e, kilise faaliyetlerine ara vermiyor. Sadece Birinci Dünya Savaşı sırasında kısa bir e, mola verilmiş oluyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Aya Eleni Kilisesi e, Türkiye'nin ilk ortopedi hastanesi olarak faaliyete giriyor. Burada ahşaptan kol ve bacaklar üretilip cephelere naklediliyor. Orada montajı gerçekleştiriliyor. Eğer kişiler çok ağır hastaysa Aya Eleni Kilisesi'ne getiriliyor ve burada tedavileri yapılıyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, Aya Eleni Kilisesi'nin e, devri yine Ortodokslara, Hristiyan Türklere devri gerçekleştiriliyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar burası kilise olarak faaliyetlerine dev-, devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi dört yılından sonra Hristiyan Türkler Yunanistan'a göç ettiriliyor. Müslümanlar burada, e, gayrimüslimlerle ticari ilişkiler içerisinde ve Müslümanlar da yavaş yavaş göçmeye başlıyor.
bin dokuz yüz yirmi dört yılından sonra Aya Eleni Kilisesi'nin kapılarına kilit vuruluyor. Aya Eleni Kilisesi'ni iki bin dokuz yılında restorasyona aldık ve e, restorasyon çalışmalarımız iki bin on iki yılında bitti. iki bin on iki yılından günümüze kadar da burası e, bir müze olarak faaliyetlerini yürütüyor. Gelen ziyaretçilere rehberlik konusunda içerisinde, içeride yardımcı oluyoruz. E, müze içerisinde işte fresklerimiz ön planda. Fresklerin e, ne anlama geldikleri hakkında bilgiler veriyoruz. E, litürjik elemanlar dediğimiz ahşap ögeler e, müze içerisinde yer alıyor. E, bu ögelerin niçin kullanıldığı hakkında gelen ziyaretçilere e, bilgiler sunuyoruz. Tarihe tanıklık etmesi açısından üç yüz yirmi yedi yılından e, iki bin yirmi dört yılına kadar ayakta durması, yaklaşık bin yedi yüz yıldır bir yapının e, tarihi olaylara tanıklık etmesi önemli. İnsanlar geldikleri zaman duvarlara ellerini sürüp e, o anı yaşamak, e, geçmişe gitmek de istiyorlar. E, biz burada çok sayıda yerli turist ve yabancı turist de ağırlıyoruz. E, Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan ve Rusya'dan e, gelen ziyaretçilerimiz, Ortodoks mezhebine yakın olan insanlar daha çok e, burayı geziyorlar. E, bugün e, tarihe tanıklık etmesi açısından çok önemli bir yapı. İlerleyen süreçlerde daha fazla yabancı turist e, karşılamaya başlayacağız. E, şu anda ziyaretçi sayılarımız da e, azımsanmayacak kadar çok fazla. Yaklaşık bir senede e, iki yüz bin ziyaretçiyi biz Aya Eleni Kilisesi'nde e, misafir ediyoruz. E, bu sayı gün geçtikçe de artıyor. E, biz yine şehir dışından gelecek ziyaretçilerimizi Aya Eleni Kilisesi'nde bekliyoruz. Burada kendilerine de yardımcı olabileceğimizi belirtiyoruz.
Açıkçası daha önce bilmiyordum. Ben Sille'yi ziyarete gelmiştim. Burada da bir kilisenin olduğu söylendi. Geldiğimde e, burada biraz daha öğrenmiş oldum içeriğini. Ve burada e, müzeler sorumlusu e, Sercan Bey'in de desteğiyle ben gerçekten detaylara hakim olunca çok etkilendim. E, dünyada ayakta kalan ilk kilise olması da çok e, ayrıca şey, e, şaşırtıcı. Osmanlı döneminde buranın e, sıhhiye olarak da kullanılması çok etkileyici. E, her detayı aslında çok etkileyici bir yer. E, çok kendi adıma mutlu oldum yani burayı e, keşfetme adına söylemek gerekirse.
Güzel bir yapı ve bu ayakta kalması mucize bunca yıldır. Yani çok bakılmış, güzel, düzenli, güzel şeyler.
İstanbul'dan geldim. Böyle güzel bir yeri gördüğüm için çok memnun oldum. İçi çok güzel, restore yapılmış, güzel bakım ilgilenilmiş. Ellerine sağlık bakanların. Çok güzel. Memnun oldum yani.
Ana unsurun gri renkte olmasının sebebi de bundan dolayıdır. Yani gittiğiniz kiliselerde gri rengi çok fazla göre. Bunlar bunlara dokun, dokunmuyor. Bu gördüklerinizin her bir tanesi İncil'de geçen bir peygamberi simgeler. Peygamberlerin ellerinde papirüs kağıtlar.